Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle birlikteyim. Bugün Hub Marine'in amiral gemisinin yanındayız. Tekne müthiş satıyor ve müthiş donanıma sahip. Mutlaka mutlaka görmenizi istiyorum. Yani bu arada teknenin sahibi Yiğit Bey de burada.
Merhaba Cem Bey, nasılsınız?
Teknesinin başını bekliyor. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Vallahi Allah aşkına olsun. Yiğit Bey bakıyor bakıyor hayal kuruyor ama hayal kurulmayacak tekne değil ya.
Mükemmel.
Yani her şey 11 numara değil mi Yiğit Bey?
Evet, gerçekten Melih Bey'e ve Hapmar'ına çok teşekkür ediyoruz.
Yani
Çok güzel işçilik, çok güzel ürün, çok güzel kalite.
değil mi?
Denizi de beni üzeceğini hiç düşünmüyorum.
Evet.
Mükemmel.
Mükemmel. Çok teşekkür ederim Yiğit Bey.
Rica ederim.
Yani bu kullanıcı ve sahibinin direkt görsel yorumları. Hani bir çekim bu kadar natürel olabilir. Burada minik dinlengeçler yapmışlar. Melih Bey merhabalar, nasılsınız?
Bey hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız tekrardan?
Hub Marine'in sahibi. Hub Yat mı diyelim, Hub Marine mi diyelim?
Hap Marin Endüstri diye söylüyoruz biz genelde ama hap yat diyorlar.
Hub Marine, he.
Hap yat daha kolay geliyor insanlara.
Hub Yat. Tamam, Hub Yat.
O yüzden hap yat diyoruz.
Tamam.
Bu teknemizi ben size hafiften bir tanıtayım.
Peki
4.95 boyunda vergiden muaf bir tekne.
4.95 boyunda vergiden muaf, tekrar ediyorum.
Evet.
Mikrofonumuz yok çünkü.
Evet. At çek olarak çok güzel at çek yapılabilen bir tekne.
Atçıya uygun.
Bu teknede standart donanımda, yani 390 bin liralık fiyatta ocağımız, lavabomuz, duşumuz, tuvaletimiz, 3 kişilik bir yatak odamız, aynı zamanda güneşlenme tentemiz ve kullandığımız bütün aksesuarlar, burada gördüğünüz bütün aksesuarlar fiyata dahildir.
Çok güzel.
Burada bir masamız var. Bu masamızı indirdiğimiz zaman şöyle bir aparatımızla bu masamız, pardon, özür dilerim.
Evet.
Şöyle tamamen yatağa dönüştürebiliyoruz. 2 kişilik bir yatak oluyor burası.
Evet.
Bu teknenin en can alıcı noktalarından biri 200 litreye yakın hiçbir aparat
Teknenin en aparat kullanmadan
kullanmadan 200 litreye yakın canlı livarı vardır.
canlı livarı var.
Evet, 200 litre göstereceğim şimdi onu size.
200 litre. Tamam. Çok büyük bir litre çünkü hocam.
Evet, yani ve hiçbir aparat kullanmıyorsunuz.
Çok güzel. Ha, içeri geçiyoruz.
Doldurması ve boşalması ile beraber şöyle canlı aparatı.
Evet.
Bu teknemizde de şöyle kapağı kapattığım zaman aynı uygulamayı yapabiliriz.
Evet. Çok güzel. Bir daha alabilir miyim?
Burada
Tam alamadım çünkü. Evet. Yani bu tekneye olan güvenden geliyor.
aynen öyle. Tamamen altı bu teknenin, bütün teknelerimizde bu arada batmaya karşı hava tankı vardı. Söylemedik.
Batmayan tekne.
Evet, batmayan. Ya batmayan demeyelim. Bana çok yalancı geliyor o.
Demeyelim. Anladım.
Sadece süreci uzatıyor. Yani atıyorum 3 gün süre veriyor size ya da 2 gün süre veriyor.
Tabii. Kurtarmaya imkan veriyor.
20 dakikada ya da 20 saniyede batmasını sağlıyor.
Çok güzel.
Batmamasını sağlıyor. Burada ocağımız var.
Ocak tek gözlü lavabo.
Lavabomuz ve ocağımız tek gözlü.
Tamam.
Ocağımızı özel yaptırıyoruz. Normalde genelde bütün ocaklar sağdadır. Ama sağda tehlikeli olduğu için biz ocağımızı sola yaptırıyoruz.
Doğru.
Sağ olsun firmamız da bizi kırmıyor.
Çok güzel.
Sol tarafa yapıyor ocağı. Normalde sol tarafta satışları yok bu firmanın. Hep sağ taraftadır. Burada bir kesme tahtamız var.
Ah, çok sevimli.
Kaldırdınız.
Çok sevimli.
Canlı yem için olabilir, salata yapmak için olabilir ya da bir yemek pişirmeden önce kesme olarak.
Evet.
Tekrar bastırdığınızda inecektir. Bu teknenin en can alıcı noktalarından bir tanesi kamerası. Yani ben ciddi bir kiloya sahip bir arkadaşım.
Kamerası.
1.80'e yakın boyum var. Bu teknemizde bir de tuvaletimiz de var.
Ve bir de baş hizanız da şöyle gösterebilir miyim Melih Bey?
Baktığınız zaman. Evet. Yaklaşık 1.90 bir adam çok rahat bu teknede ayakta durabilir.
Bakın. Çok rahat. Evet.
Kapağı açtığınızda ben şimdi içeride kaybolacağım. Göreceksiniz. Tamamen ayaklarım dik pozisyonda yatıyorum.
Evet, kırma falan yok.
Kırma falan yok. Çok da rahat. Yani benim gibi buraya 3 kişi yani zorlandığında yatar ama 2 kişilik bir yatak bu.
Çok çok rahat. Evet. 2 kişilik ama yani sonuçta 3.
Altta tuvaletimiz var. Onu da göstereyim. Yani 4.95 boyunda bir teknede olabilecek her şey mevcut bu teknede.
Çok iyi.
Şurada baktığınız zaman tuvaletimiz var. Portatif bir tuvalet.
Portable bu biyolojik tuvalet olarak mı geçiyor?
Evet, biyolojik tuvalet olarak. İlacını döktüğünüzde suya çeviriyor.
Peki Melih Bey, şimdi hani YouTube'dan bir soru alabiliriz. İçeriye koku veriyor mu diye. Verir mi?
Yok, vermiyor. Zaten bunun kendi sifonu var. İlacını içine attığınız zaman sifona bastığınızda sifondan o suyla beraber iniyor.
Evet.
İki tane lumbozumuz var karşılıklı bu teknede.
Lumbozlar biliyorsun.
Hava akımını içeriye almak için.
Evet. Hava alsın diye.
Burada kendi tasarladığımız yine APS 67 şeyimiz var. Switch panelimiz var.
Çok güzel. Ah, keşke demin onu açsaymışım.
Kornamız var. Burada hepsini yapabiliyoruz. Hatta şöyle bunu açık tutayım. Hidroforumuz var. 50 litre su tankımız var bu teknede.
Evet.
Şurada havuz ledimiz var. En sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu mavi şekilde.
Çok güzel. Evet, gece.
Bütün basamakları
Gece ayrı bir ambiyans veriyor çünkü.
çok ciddi bir ambiyans veriyor. Ve kullandığımız bunların hepsi kromdur.
Evet. Krom.
Bunlar da kendinden soğutmalı kromdur.
Çok güzel.
Yani yapılabilecek, yani kullandığımız, yani opsiyonel değil, standart donanımda verdiğimiz teyp ve hoparlör marindir.
Marin.
Evet. Bunda Barka kullanıyoruz.
Var.
Onlar da Bose kullanıyoruz.
Tamam. Fark var mı arasında peki Melih Bey?
Ya aslında ses olarak, kalite olarak bir fark yok ama Basso girdiği zaman devreye Bose'lar tabii ki çok daha başarılı.
Bose her zaman iyi değil mi? Doğru. Kaç yıl ömürleri oluyor bu Bose'lerin?
Burada kendi abi Bose'un, yani ben yıllardır kullanıyorum, bir sıkıntı yaşamadım.
Ortalaması.
Marine olduğu için, orijinal marine olduğu için bir sıkıntı yaşamadım ama teypler öyle değil.
Anladım. Evet. Ha, orijinal marin olduğu için.
Teypler 3,5-4 yıl sonra sıkıntı yaşatabiliyor ama evet, marin dediğimiz teypler bile, ama kolonlarda bir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar.
Yani marin dediğimiz teypler bile değil mi? Ha. Ha.
Yani yaklaşık 5-6 yıldır kullanıyorum ben Bose.
Evet.
Denizde bir sıkıntı yaşamadım. Yani bunları o kadar test etme şansım olmadı markaları ama Bose'lar gayet başarılı.
Olmadı. Evet. Şöyle. Peki bir oturabilir misiniz? Hani bir oturma alanı.
Tabii bunun bir de en güzel yanı, burada oturduğunuz teknenizi kullandınız.
Evet.
Döndünüz, balık tutmak istiyorsunuz. Şurada bir ayak basamağı var.
Aa, evet, evet.
Bastınız, oltanızı attınız.
Çok rahat bir şekilde ve jig yapmak istiyorsunuz.
Evet. Hı.
Yüksekliğini görüyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Çok önemli.
Neredeyse belime geliyor. Yani buradan ciddi bir kuvvet alabiliyorsunuz teknede.
Çok önemli. Yani orkinos, morkinos, iri balık trofe yapabilirsiniz yani.
Evet. Tabii iri balıklarda. Ve mesela güneş var ve balık tutmak istiyorsunuz.
Evet.
Burasını açtığınızda şöyle, bu tarafı açmadan yine buradan güneşi kapatıyorsunuz ama buradan oltanızı çok rahat sallayabiliyorsunuz.
Hmm. Heh, çok. Çok hassas düşünmüşsünüz. Tebrik ederim.
Evet. Bu masa indiği zaman yatak oluyor. Bunu söylemiştim.
Evet.
Burada iki tane bir depolama alanımız var. İki tane büyük bir şekilde.
Onları gösterebilir miyiz?
Tabii ki gösterebiliriz.
Çünkü bunu hani Ankara, İstanbul, İzmir'deki değil de doğudaki arkadaşlarımız görmek istiyorlar haklı olarak.
Şöyle buraya ben sığabiliyorum.
Ne diyorsunuz?
O kadar geniş. Evet. Aynı şekilde sağ tarafta da vardır.
Bu bayağı bir litre var. Çok çok iyi.
Evet. Şu ortada da yakıt tankımız var. En başta da müdahale kapağımız var.
Heh, şu müdahale kapakları çok güzel.
Sintine müdahale kapağımız. Evet.
Orada bir firar var, tahliye.
Evet, orada bir çıkış var. Bu teknede çift firar vardır. Hem önde hem arkada.
Çift firar. Tamam.
Öndeki duş tavasına gider. Teknenizi tazikli suyla yıkayabilirsiniz.
Çok iyi.
Aşağıda duş tavamız var. Duş tavasına birikir. Oradan denize atar suyu.
Deniz atar.
Firarın yetişemediği anlarda, acil bir durumda bu sizi hayat kurtaracak bir şey.
Tabii. Tabii tabii. Şimdi bu firar ne işe yarar diyen arkadaşlarımız için çok ani bir yağmur gideri, çok ani bir serpinti esnasında bir dalganın içine düştünüz.
Yağmur gideri. Aynen öyle.
Birden şuraya kadar bu deniz. Yani sonuçta oldu.
Aynen öyle. Doldu.
Buradan direkt tahliye ediyor.
Oradan tahliye ediyor.
Bilmeyen arkadaşlarımız.
Yetişemediği durumda da buradan duş tavasıyla sintineden tahliye edebiliyoruz.
Ha. Yani havuzluktaki herhangi bir kaptan hatasından dolayı olan yanal bir dalga içeri foş diye girdiğinde buradan tahliye oluyor.
Aynen öyle. Girdiği an hemen boşaltma sistemi var. Çift boşaltma sistemi var.
Yani buradaki acemi kaptanlar o korkunç şeyi yaşamıyorlar.
Çok rahat edecek.
Bir daha oturur musunuz? Ben bir şey göstermek için.
Tabii ki şöyle bunun boyunu ayarlayabiliriz.
Şimdi
Daha da kalkabiliyor.
yok, biz standart boydan bahsediyoruz.
Evet, şöyle otur.
Şimdi arkadaşlar Melik Bey'in bakın göz hizasındaki kokpitin görünümü. Bak tam göz hizasında. Ya bu ne demek biliyor musunuz? Tamamen teknenin, evet, yani artık simülasyon gibi oldu bu.
Hakimsiniz. Aynen öyle.
Yani tam göz hizasından teknenin her tarafına hakimsiniz. Bu da ne demek?
Aynen öyle.
Tek başına limandan ayrılır, tek başına bağlanabilirsiniz.
Çok rahat bir şekilde.
Tabii. Çünkü bunlar çok önemli. İnsanlar haklı olarak bir takım şeyleri soruyorlar.
Evet. Bir de bu teknenin aerodinamiği de çok güzeldir. Yani denge konusunda buraya 2 kişi, 3 kişi yaslandığımız zaman yıkılmaz bu tekne. Diğer firmalardaki gibi.
Bunu artık Bursa'ya geldiğimizde beraber test edeceğiz.
Edebiliriz.
Yani etmek
İstanbul'da, İzmir'de 140 tane verdim bu tekneden.
çok güzel. Zaten fuarda en çok satan tam tekne.
En çok ilk gün 8 tane verdik bu tekneden. Sonra 3 gün.
Evet.
Bugün artık kapattık. Satmıyoruz.
Değil mi? <laughs> Ben 8.sine şahit oldum. 7 tane satmışsınız. 8.'yi de beraberken.
8. Evet. Evet, burada beraber korna çaldık.
<laughs> Evet, çok güzeldi. Bu üst kısma buradan mı geçiyoruz? Sancak tarafından geçiyoruz.
Evet, şurada buradan basamaklarımız var.
Tamam.
Şu şekilde.
Bakın yürüme şekline gayet normal yürünüyor.
Burada güneş panelimiz var.
Çünkü teknenin içi kadar dışı da önemli.
Burada mesela kullandığımız bütün kablolarımız hepsi kablo kanalından içeriye girer.
Şunu göstereyim arkadaşlara.
Yani buradan delip sokmayız. Hepsi kablo kanalından.
Evet. Evet.
Güneş panelimiz mevcut. Popo fenerimiz reflektörlü burada. Projektörümüz burada. Bunların hepsi opsiyonel değil, standart donanımdır.
Yani o fiyatın içerisinde, o fiyat derken bunun fiyatı neydi?
Ve mesela 390 bin lira. Şaka gibi.
Vallahi bir saniye, değil mi? 390 bin liraya bedava. Ben şu önden şöyle geçeyim. Evet şöyle. Yani üst kısım.
Burada da tek başınıza balık tutabiliyorsunuz. Ben tuttum, çok keyifli bir yer. Tam oturduğunuzda sırtınızı buraya verdiğinizde çok keyif alıyorsunuz.
Ha. Evet. Evet.
Ya bir de bizim işçiliğimize bakın. Şu kromlara mesela bakabilirsiniz. Yani bunların hepsi
Kromlar kaç kalite hocam?
316 kalite hepsi.
316 kalite.
L değil ama şimdi yani yalan söylemeyelim. L değil. Yani çoğu firma 304 kullanır.
304 kullanıyorlar.
Bunlar 316 ama L değil. Kullanılması gereken L'dir aslında.
L değil mi?
Evet.
L tam krom mu oluyor?
Evet, tam krom oluyor.
Bu 316 düz.
Ama 316 da çok dayanıklı. Yani 10 sene falan dayanabilir.
Ya şöyle normal bir süngerle sildiğiniz zaman bile yine pırıl pırıl oluyor.
Hayır, bunların özel bezleri var. İnternette satılıyor.
Evet.
Küf yapsa dahil o bezi böyle sürdüğünüz zaman alıyor. O bezin de markasını söyleyeyim.
O. Vuralım mı Yiğit Bey, vuralım mı? Böyle <laughs> vuralım mı?
Problem yok. Ben Melih Bey'e ve ürüne çok güveniyorum.
Her vuruşta Yiğit Bey'in içi gidiyor ama tekne taş gibi, ne yapalım yani? <laughs> Yani güzel bir ürün yapmışsınız, tebrik ederim. Her şey çok çok harika. Evet, ne diyoruz?
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin, alışveriş yapın.
Evet.
Kanalımdan gelenlere
Sizin kanalınızdan gelenlere ekstra indirimlerimiz olacak.
ne diyorsunuz? Cem Bey gönderdi.
Cem Bey gönderdi. Sizin isminizi vermesi yeterli bizim için.
Evet. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Videoma like atmayı unutmuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.